Merhaba çocuklar, ben Ayşe Eylem öğretmen. Özel Milas Anaokulu'nda çalışıyorum. Bugün sizlerle renkli mi renkli, tatlı mı tatlı, çok güzel ve çok kolay bir deney yapacağız. Bunlar için gerekli olan malzemelerden bir tanesi bonibon şekerler, biraz su ve bir tabak. Önce bonibonlarımızı daire şeklinde rengarenk diziyoruz. Arada bir tane de ağzınıza atabilirsiniz. Bonibonlarımızı daire şeklinde dizdik. Şimdi yavaşça bir kenarından çok yavaş bir şekilde suyumuzu boşaltıyoruz. Ve artık bekleyip sadece izliyoruz. Bakın ne kadar güzel renkler. Gördünüz mü? Ne kadar güzel renkler oldu değil mi çocuklar? Renkleri kim sevmez ki? Ben renkleri de boyaları da çok severim. Şimdi hep birlikte rengarenk boyalarla güzel resimler yapalım mı? İyi eğlenceler çocuklar. Resim yapmayı unutmayın.